Merhaba çocuklar. Tekerlemelerimizi söylerken nokta ve virgül olan yerlere kadar olabildiğince hızlı bir şekilde söyleyin. Noktanın ya da virgülün olduğu yerde nefes alın ve yine hızlı bir şekilde söylemeye devam edin. Bugünkü tekerleme oyunumuzun adı Tutuşan Talaşlar. Dünkü Takatukacı tekerlememizi akıcı ve hızlı bir şekilde şaşırmadan söylediyseniz, hadi şimdi de Tutuşan Talaşlar tekerlememizi söyleyelim. Taşlı tarladaki terasta talaşlar tutuşunca başlayan telaş, talaşların tamamıyla ve büsbütün tutuşmasıyla artmış. Tutuşan talaşları görüp tellaklar telaş ettikçe talaşlar tutuşmuş. Talaşlar tutuştukça tellaklar telaş etmiş ve terasın trabzanına tutunmuş. Bakan Trabzonlu teşrifatçı Titiz Tahsin Tevfik, talaşlar tutuştukça telaş eden tellaklara boşuna telaş ediyorsunuz demiş.